Cümleten selamün aleyküm arkadaşlar. Technopat forumundan OgnitorenKs lakabıyla tanımış olduğunuz Hüseyin Uzunyayla on altı videoluk bir seride sıfırdan Discord topluluk sunucusu nasıl oluşturulur detaylı bir şekilde anlattı. Serinin ilk videosunu yükledikten sonra üç günlük aralıklarla diğer videoları da ekleyeceğim. Yani kırk sekiz günde tüm seri tamamlanmış olacak. Serinin yüklenen videolarını izlemek için kanalıma girdikten sonra oynatma listeleri kısmına girip burada özel olarak oluşturmuş olduğum Discord topluluk sunucusu oluşturma oynatma listesine girerek videoları izleyebilirsiniz. Ayrıca videoların altına eklemiş olduğum iletişim adresleri kısmından Deli Petro sıfır altı OgnitorenKs Forum Discord topluluk sunucularına gelip inceleyebilir. Ayrıca de sorularınızı buradan yöneltebilirsiniz. Son olarak kanalımın etkileşimi düşük olduğu için yorum sabitleme ve açıklama kısmında direkt link ekleme yetkileri kanalımdan alındı. Abone değilseniz abone olur, videolara yorum yapar ve beğenirseniz sevinirim.
Şimdi burada log kanallarımızın e, oluşturduk. Discord içerisinde burasında yönlendireceğimiz bölümlerin ayarlamasını yaptık. Discord log, Automod log gibi. Şimdi burada geri kalan sesli log, sunucu log, mesaj log, üye log ve mahkeme log kanallarına yönlendirme yapmak için e, Probot e, üzerinde yayın yapmamız, e, Probot üzerinden göstermemiz gerekiyor. Bunun için de Probot'un e, yönetim paneline gitmemiz gerekiyor. Dashboard dediğimiz alanına. Onun için tarayıcıya gireceğiz. Tarayıcıdan Google'dan artık tarayıcınız neyse Probot yazacaksınız. Burada en üstte çıkan seçenekte gördüğünüz gibi probot nokta i o yazan siteye gireceksiniz. Daha sonra bu kanal karşınıza gelecek. Burada e, Discord hesabınıza tarayıcı üzerinden giriş yapmadıysanız öncelikle giriş yapmanız gerekiyor. Biz burada Pedro hocamızın e, hesabına zaten giriş yaptığımız için sıkıntı yok. Burada yetkilendir deyip devam ettik. Şimdi dashboard dediğimiz alan karşımıza geldi. Burada Pedro hocamızın kanalı üzerinde yönetimi yapacağız. Farklı kanallar da görebilirsiniz. Oluşturduğunuz farklı kanallar var ise onları görebilirsiniz. Veya yönetim yetkisi bulunuyorsa yönetim yetkisi olduğu için diğer kanallarla alakalı da bazı düzenlemeler yapabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Şimdi burada bizim eklememiz gereken Pedro hocamızın kanalı gelelim.
Burada işlevsellik bölümüne gelelim. Mesela burada Move Me ayarı normalde kapalı olur. Yani şu bölümle alakalı benim e, kendince size şeyim, tavsiyem bunları kapalı tutun. Sesli kanalı taşı. Bunları yapılacaksa komutla yapmak yerine zaten Discord üzerinde kullanıcının üzerine sağ tık yapıp gerekli e, yönlendirmeleri veya kısıtlamaları yapabiliyorsunuz. Daha sonra mesela burada profil komutu var. Ne işe yarıyor? Kendinizin veya bir başkasının özelleştirilebilir e, profil kartını görüntüler. Durabilir, sıkıntı yok. User kendinizin veya bir kullanıcı hakkında I D ve sunucuya katılma tarihi gibi bilgileri gösterir diyor. Mesela bunu kısıt tutabilirsiniz. Düzenle dersiniz, buraya gelirsiniz. Burada mesela etkin kanalları seçebilirsiniz. Ben mesela burada bu komutu sadece bot komut kanalında, ayrıca bir de yönetim e, farklı kanallarda da görünmesini istiyorsanız o kanalları da harici olarak seçebilirsiniz. Yani bu komutlar sadece bot komut kanalında çalışır. Böyle bir etki, ekleme yaparsanız. Yönetici olarak, yani etkin roller olarak da ben kurucu ve admin rollerini sadece bu komutu kullanmasını müsaade ediyorum. Daha sonra bunları yaptıktan sonra değişiklikleri kaydet diyoruz. Evet, daha sonra kaydımızı yaptı. Kullanıcının profil fotoğrafını görüntüleyin diyor. Avatar yine burada dediğim gibi. İsterseniz aslında bu bölümde hocam şey de yapabiliriz. Yani hem kullanıcıların kullandığı bot komut kanalını ayrı tutup ayrıca yönetim alanında da bir tane kanal açabiliriz. Onu açıp buradaki eklemeleri yapmak daha e, şeydir, iyi olacaktır. Hani sonradan tekrardan girip eklemeyelim diye.
Peki hocam.
Hemen böyle müsaadenizle şuradan eklemesini yapayım. Mesela ben burada sunucu panel olarak ekledim. Yine bunu sunucu yönetim bölümüne alacağım. Kanalı oluştur dedik. Her zaman olduğu gibi yine bu bölümde öncelikle izinlerimizi kontrol ediyoruz. Şimdi admin bölümüne gelelim. Uygulama komutlarını burada kullanabilir. Onun dışında da e, burada açılması gereken ayar kaydet deriz. Probot'un webhook yönet ayarı zaten açık. Buradan sıkıntı yok. Sunucu panelimizde şimdi gidip buradan ayarlamasını yapalım hocam. Öncelikle user bölümü için ekleyelim. Sunucu panel bölümünde ekledik. Değişiklikleri kaydet.
Yine avatar bölümü için ne diyor? Kullanıcının profil fotoğrafını görüntüleyin diyor. Bunları da yine kısıtlı tutmakta fayda var. Bot komut ve sunucu panel ile ben bunu sınırlı tutuyorum. Sunucu hakkında bilgi gösterir. Yani bunu sadece kurucu ve admin görebilir. Etkin olduğu kanallar bot komutta kullanılamaz. Yalnızca sunucu panelde kullanılabilir. Değişiklikleri kaydet diyorum. Günlük kredinizi alın diyor. Bunu kapatıyorum. Oylama bağlantısını alın. Ee, bunu da alıyoruz. Birine bir itibar puanı verin yalnızca yirmi dört saatte. Bu ayarı da kapatıyoruz. Sizin veya bir başkasının kredi bakiyesini gösterir. Bunu da kapatıyoruz. Gerek yok. Rol. Bunu kapatıyoruz. Bir U R L'yi kısaltır. Short. Bunu da kapatın. Botun tepki süresini test eder diyor. Buna da gerek yok. Rules. Sunucu rollerinin ve üye sayısının bir listesini alın diyor. Bunu da sadece kurucu ve admin olarak sınırlayıp etkin kanallardan sadece yönetim sunucu yönetim panelinde kullanılması için sunucu paneli olarak kısıtlıyoruz. Daha sonra points diyor. Moderatörler tarafından verilecek sunucu bazlı puanlar. Bunu da kapatın. Bu açık olmasın. Değişiklikleri kaydet. Değişiklikleri kaydet diyelim. Ve şimdi buradan moderasyona gelelim. Moderatör rolleri kurucu ve admin rolleri oluyor. Şimdi ses kanalından manuel olarak susturma süresi üye sunucudan ayrılana kadar. Tamam. Kullanıcının adını değiştir. Dediğim gibi bunları e, sağ tık şeklinde yapabiliriz. Kullanıcı adını değiştir. Zaten yetki var ise yapılır. Ban da yine bu şekil yapılır. Ban açma yine aynı şekil yapılır. Sunucudan atma dediğim gibi yine kullanıcı üstüne sağ tık kullanıcıyı at dersiniz olur. Kullanıcıyı metin kanallarından susturduğunuzda artık yazamazlar. Bunlara da gerek yok. Zaten birini e, yazı yazmasını engelliyorsanız timeout atarak onu susturabilirsiniz. Yine timeout açma gibi şeyler sesli kanallarda artık konuşamazlar diyor. Bunların da şeyini yapmaya gerek yok. Hepsini buradan kapatıyorum. Timeout, e, timeout cezasını kaldırma. Bunları kapatın. Move, rule, işte kullanıcıya rol ekle veya kaldır. E, uyarır. Bunu kaldıralım. Uyarı işte silme. Bunu warning, e, everyone'ın belirli mesajlarda göndermesi engelle. Buna gerek yok. Buna gerek yok. Çünkü yani biz zaten everyone'ın tüm kanallarda mesaj atmasını engellediğimiz için, üye bazlı olduğu için bu komutun herhangi bir etkisi olmaz.
Gelelim sat color, bunu da kapatalım. Slow mode, yine bunu kanal bazında kendiniz yapabilirsiniz. Botla yapmanıza gerek yok. Tüm üyeler için yazı, ses, davet, X P puanlarını sıfırlar. Bu da kötü niyetli kullanılabilir. Bunu da asla kullanılmasına müsaade etmeyin. Hatta ola ki bir sıkıntı olursa diye etkin kanalları sadece sunucu panel olarak bırakıp etkin rolü, bir sıkıntı mı oldu? Tamam. Tekrar buraya gelelim. Etkin kanalı burada sunucu panel. Çünkü riskli bir ayardır. Etkin rolü de kurucu olarak tutmakta fayda var. Buradan değişiklikleri kaydet diyelim. Değişiklikleri kaydet diyelim. Şurada bir küçük ayar var. Size bunları göstereceğim. Clear komutu. Diyelim ki bir e, kanalda bir mevzu oldu. E, işte kullanıcılar küfürvari şeyler, hakaret veya farklı şeyler kullandı. Siz bu mesajları tek tek silmek yerine clear komutuyla topluca silebilirsiniz. E, bu rol, bunu da yine e, kısıtlıyoruz. Bunu kurucu bazında ve e, yani admine bu konuda yetki verilmeyebilir. Kurucu bazında bunu tutmakta fayda var. Çünkü kötü niyetle de kullanılabilir diyelim. Sadece kurucuda tutuyoruz bu yetkiyi. Sadece kurucu toplu bir şekilde mesajları silebilir. Dediğim gibi burada bütün yetkilerin hepsini kapattık. Gördüğünüz gibi sadece bıraktığımız tek komut clear. Onu da kurucu yani yönetim rolüyle sınırlı tuttuk. Gel gelelim otomatik moderasyon bölümüne. Şimdi bu bölümde bazı şeyleri seçebilirsiniz. Mesela emoji spamlamayı kullanmanızı tavsiye etmem. Sorunlu çalışıyor. Toplu bahsetmeyi biz zaten engellemiştik. Ee, Discord kurallarından açmanıza gerek yok. Ee, bağlantı konusunda yine farklı bir ekleme e, yapacağız. O konuda göstereceğim. Çoğaltılmış metin sıkıntı çıkarabilir. Uygunsuz kelimeler seçilebilir. Bunu seçebilirsiniz. Çünkü hakaret içerikli mesajı ne kadar engellersek bizim için o kadar iyi olur. Devre dışı roller, kurucuyu asla bu rol, yani bu kural etkilemez. Daha sonra burada spam var. Ancak bu spam konusu da e, bazen sıkıntı çıkarabiliyor. Ancak hani açmanızda fayda var. Bir anda çok fazla mesaj göndermesini engeller bir kullanıcının. Yani beş saniye içinde bir kullanıcı beş mesaj atıyorsa burada bir kötü niyet, art niyet vardır. Yani yine bunu da buradan şey yaparsınız. E, kurucuyu yine devre dışı bırakırsınız. Değişiklikleri kaydet dersiniz.
Şimdi burada Discord davetleri dediğimiz bölümü de engelleyebilirsiniz. Mesela bazı kötü niyetli Discord davet kanal, kanalları da olabilir veya başkasının Discord kanalının e, reklamını burada yapmasını istemiyor olabilirsiniz. Devre dışı olarak da kendinizi devre dışı bırakırsanız onun dışında herkes bu kurala tabi tutulur. Gel gelelim. Devre dışı kanallar, bunu kullanmıyoruz. Rolleri kullanmıyoruz. Sadece resim kanalları demiştik. Hani biz medya kanalı oluşturduk. Bunları nasıl yönetimini yapacağız diye. Buradan tıkladıktan sonra sadece resim kanalları yazan bölümünde medya kanalımızı seçiyoruz veya oluşturduğumuz başka bir kanal var ise onu seçiyoruz. Mesela onun haricinde burada sadece YouTube bağlantısı kanalları da var. Sadece orada YouTube bağlantısı e, paylaşılacaksa buradan bunu da seçebilirsiniz. Yani o kanalı seçebilirsiniz. Onun eklemesini yapar. Yani düzenlemesini yapar. Onun haricinde çok fazla ekleye yapabileceğiniz bir şey yok. Burada da karşılayıcı, karşılayıcı bölümü. Buradan kanalınıza işte gelenler hakkında otomatik mesaj gönderebilirsiniz. Ancak hani burayı şu anda böyle kapalı tutmakta fayda var. Şöyle şurayı çekelim. Otomatik yanıtlayıcı. Yine buna da gerek yok. Bu ayarımızı da kapalı tutuyoruz. <laughs> Benle oyun oynuyor. Neyse, otomatik yanıtlayıcı da kapatıyoruz. Daha sonra işte bizim oluşturduğumuz roller, seviye sistemi nasıl olacak, bunları buradan seçiyoruz. Mesela burada X P kazandırmayan rollere kesinlikle kurucuyu ekliyoruz. Kurucu X P kazanması gerekmiyor. Yani zaten en üst rol bu. Her yetki elinde bulunuyor. Ee, diğer yani listeleri bozmasına gerek yok. Zaten kurucu her zaman birinci sırada yer alır. Yani onu oradan devre dışı bırakıyoruz. Buradan mesela X P kazanmasını istemediğiniz kanalları devre dışı bırakabilirsiniz. Ben bu konuda mesela hangi kanal devre dışı bırakılabilir? Böyle bir bakalım. Yani bir orada kısıtlamaya gitmenin çok da bir şeyi yok gibi. Buradan gelelim. Rol ödülü ekle diyelim. Şimdi burada yazı seviyesi var. Bu yazı seviyesinde mesela bizim kıdemli rol için hocam kaç seviye yazı sistemi düşünürüz? Ben mesela bizim kanalda şey yapıyorum. on iki level olarak belirledim. Daha önce sekiz leveldi. Yani bence on level sanki ideal gibi geliyor.
Siz nasıl istiyorsanız bilmiyorum hocam.
Yani siz nasıl yapmak isterseniz bana uyar hocam.
Tamam hocam, o zaman ben buradan on seviye olarak belirledim. Ses seviyesi, yani aktif olur mu kanal onu bilmiyorum. Şimdilik bunu sıfırda tutuyorum. Eğer ses kanalında da bir e, etkinlik var ise o da seviye, ses seviye şeydir. Bu seviye sistemine dahil edilir. Şu anlık sıfır olarak ben alıyorum. Mesela burayı da kanalda oldukça fazla zaman geçiren kullanıcılar için yapayım. Şimdilik yirmide tutmak yeterli gibi geliyor. Pardon. Burayı kıdemli yapacağız. Şöyle bakalım bir. Burayı da seçkin yapacağız. Evet. Daha sonra yine burada da bir takım değişiklikler yapacağız. Ee, top ve rank bölümüne gelelim. Etkin kanallar. Burada kimler kullanabilir? Bot komut kullanabilir. Yani birisi şey gösterebilir. Yani bu niye böyle yaptı burada? Evet, sunucu paneli de ekleyelim. Liderlik tablosunu burada herkes görebilir. Değişiklikleri kaydet dedik. Daha sonra rank. Mesela kullanıcı burada rankını görmek istiyorsa etkin kanallardan şöyle biraz çekeyim burayı. Bot komut ve sunucu paneli seçer. Değişiklikleri kaydeder. Ama şimdi en önemli konu üyenin X P'sini değiştir ve üyenin seviyesini değiştir. Bunları sadece etkin olduğu kanalı sunucu panel yapıyoruz. Yani sadece yönetim kadrosu bakabilir ve sadece kurucu bu komutu kullanabilir deyip değişiklikleri kaydediyoruz. Aynı şeyi set level içinde yapıyoruz. Yani kullanıcının seviyesini değiştirme işini sadece buradan yapabiliriz. İptal diyelim. Kurucuyu seçelim. Değişiklikleri kaydet diyelim. Daha sonra burada yine otomatik roller dediğimiz bir e, kişi kanala katıldığında tüm şartları karşılıyorsa eğer buradan otomatik rol atamasını yapabiliriz. Buradan da kanala katılacak ilk kişiye vereceğimiz rol üye rolüdür. Bunu seçip değişiklikleri kaydet diyoruz. Şimdi bizim aslında Probot'a gelme sebebimizin, yani asıl sebebi kayıtlar bölümü, yani log bölümü.
Şimdi bunların hepsini tek tek ayarlayacağız. Mesela bir üye yasaklandığında bu kayıt nereye gidecek? Mahkeme log. Bu kayda. Zaman aşımı verildi, kaldırıldı. Nereye gidecek? Mahkeme log kanalına. Bir kanal oluşturuldu. Bilgisi sunucu log kanalına gidecek. Alt başlık oluşturuldu. Sunucu loga gidecek. Rol oluşturuldu. Bu yine şeye gidecek şeydir. Sunucu loga gidecek. Kanal silindi. Sunucu log. Alt başlık silindi. Sunucu log. Mesaj silindi ayarını mesaj log kanalı. Rol silindi olayını yine sunucu log. Mesaj düzenleme kayıtlarını mesaj loga. Üye atıldı bilgisini mahkeme loga. Üye sunucuya katıldı mesajını da yine log kanalları dışında bizim oluşturduğumuz e, üye bilgi bölümüne aktarıyoruz. Bu bilgiyi tüm kullanıcılar görebilir. Üyenin sunucudan ayrılma bilgisini sadece üye log kanalı yani yönetim görebilir. Takma ad değiştirildi. Bunu yine e, üye log bölümüne gelir. Moderasyon komutu kullanıldı. Bu sunucu loga gider. Rol verildi. Bu e, üye log bölümüne gider. Yani ben kanalları bu şekilde oluşturdum. Yönlendirmesini öyle yapıyorum. Siz bu konularda nasıl istiyorsanız ona göre yönlendirirsiniz veya çeşitlendirebilirsiniz. Rol kaldırıldı. Yine bunu da sunucu loga atabiliriz. Aslında rol kaldırıldı. Rol silindiye mi geliyor? Bir dakika. Şurada rolle alakalı başka bir, evet, rol silindi. Evet. Rol, rol kaldırıldı bölümünü üye log bölümüne atmamız gerekiyor. Çünkü hani bir kullanıcıdan rolü kaldırdığınızla alakalı bilgiyi verir. O yüzden ben bunu üye log kanalında tutuyorum. Sunucu davetleri diyor. Bunun tam olarak ne olduğunu kestiremedim. Sunucu log bölümüne gidebilir. Üyenin yasağı kaldırıldı. Mahkeme log. Kanal güncellendi. Mahkeme log. Alt başlık güncellendi. Pardon. Yani alt başlık güncellendi. Yine bunlar da e, mesaj log seçilebilir. Kanal izinleri güncellendi. Bu yine şeye gider, sunucu log bölümüne atabileceğiniz bir şey. Rol güncellemeleri yine bu üye log bölümüne gider. Sunucu ayarları güncellendi. Sunucu log bölümüne. Üye ses kanalına katıldıysa sesli loga gider. Ses kanalından ayrıldıysa sesli loga. Sessiz yaparsa durumunu sesli loga.
Yer değiştirirse yine sesli loga gider dedik ve burada bütün bölümleri doldurduk. Dediğim gibi nasıl istiyorsanız buradaki log kanallarını ayarlamak istiyorsanız seçersiniz. Çeşitlerine göre kendiniz özel ayarlamalar yaparsınız. Ben bu şekilde yaptım. Bu şekilde kullanıyorum. Burada renkler bölümü var. Buna gerek yok. Bunu kapalı hale getirelim. O da alırsa. Evet. Yine tepki rollerine gerek yok. Oylanabilir mesajlar. Zaten anket kanalımız olduğu için böyle bir şeye de gerek yok. Robot yani geçici kanallara da ihtiyacımız yok şu an için. Onun dışında bunlar zaten premium özellikler olduğu için e, ek bir şey yapamıyoruz. E, isterseniz burada bir e, kontrolümüzü sağlayalım. Gidelim mesela herhangi bir e, yönetimde zaten bu probot kontrolü yapılmıyor. Test yazalım. Daha sonra burada mesajımızı silelim. Burada gördüğünüz gibi bakın mesaj log bölümüne düştü. Gördüğünüz gibi sohbette silindi. Ne zaman? sıfır sıfır on üçte. Buradan tekrar işte mesela Pedro hocamın yetkisi olduğu için bu mesaja tıklayıp silebilir veya burada kalır. O tamamen duruma kalmış. Mesela şöyle bir şey yapalım. Kullanıcıyı atalım. Herhangi bir sebebi yok. Tekrar buradan davet edelim. Davet oluştur. OgnitorenKs. Tekrardan kendim buradan bir davet edip hemen size <clears throat> log kaydını gösterelim. Öncelikle gidip şuradan mesela şu an sunucuya katıldım. Tamamlandı diyeyim. Evet, kuralları kabul ettim. Kontrolümüzü sağlayalım. Evet, üye olarak atadı. Ancak burada üye bilgi bölümüne herhangi bir e, şey düşmedi. Şimdi bunun neden olduğunu bir kontrol edelim hemen.
Şöyle ben bir buradan kontrolümü sağlayayım. Şöyle hocam, isterseniz videoyu şurada bir durduralım.